Akvaryum kanalından herkese iyi günler. Ee, balıklarımıza bugün yumurta sarısı verdik, haşlanmış. Ee, birkaç videoda görmüştüm. Ee, bayağı da faydası olduğunu söylüyorlar protein olarak. Ee, yiyebildiklerini yiyecekler, yiyemediklerini alacağız. Ee, yarısını verdim. Fazla da vermedim zaten. Gördüğünüz gibi bayağı da sevdiler. Şöyle söyleyeyim. Ee, balıklarımızda renklerinde sıkıntı yok. Ben bu balıklara ne verirsem yiyorlar. Ee, bir dahaki videomda nasip olursa ıspanak vermeyi düşünüyorum. Yumurta sarısının bayağı bir faydası olduğunu söylüyorlar. Haftada bir vermek istiyorum bunlara. Ee, bildiğiniz tavuk yumurtası. Ee, bazı videolarda görüyorum bir e, abimiz kardeşimiz paylaşıyor. Güzel de bir paylaşım yapıyor. Bayağı uzun süreli yapıyor. Bılıcı yumurtası veriyor. Daha da faydasının olduğunu söylüyor videonun anlatımında. Ee, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Ee, kendisi Türkçe altyazı yazıyor. İngilizce paylaşımlar yapıyor. Bayağı da severek yiyorlar yani, şöyle göstereyim. Sevdiler yani. Herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle göstereyim. Ee, bu arada büyüyen yavrularımız var. Renklerini aldılar. Ee, onlara da şöyle göstereyim. Renklerini almaya başladılar. Boylanmaya başladılar yavrularımız. Ee, bir kardeşimizin sayesinde ee, bir yem önerisi oldu yavrular için. Toz bir yem. Ondan veriyorum çeyrek ucu böyle kaşığın. Ucunda böyle az bir şey. Onlara veriyorum. Bayağı da bir faydası varmış onun. Büyütmesi konusunda. Genelde onu e, havuz balıklarında falan kullanıyorlarmış. Herhangi bir zararı olmayacağını söyledi. Ben de ona istinaden aldım. E tabi bayağı da var yani torbada. Onu bir kavanozların içinde e, saklıyorum. Muhafaza ediyorum. Az bir miktar kendime küçük bir e, kapalı kutunun içinde tutuyorum. Burada. E, her gün onlara az bir miktar veriyorum. İnşallah bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum yumurta sarısının. Çok da fazla tutmayacağım. Yiyebildikleri kadar. Evet, bayağı da severek yediler. Yiyorlar daha doğrusu. Dediğim gibi arkadaşlar, balıklarımızın formları yerinde. Burada her şey normal gidiyor. Herhangi bir sıkıntı yok.
Sağlıkları bayağı iyi. Yavrularımız gün geçtikçe büyüyorlar. Renklerini alıyorlar. Dediğim gibi o yemin de faydası var. Yemin ismini bilmiyorum ama o da bana tam olarak ismini hatırlayamadığını söyledi arkadaşımız. Ee, ileriki zamanlarda işte dediğim gibi e, ıspanak, kırmızı biber tarzı yemekler de vereceğim. Biliyorsunuz ara ara artemia, kan kurdu, canlı yem de veriyorum. Ee, dediğim gibi burada altta beslemiş olduğum su pireleri var. Onları şu anda gösteremeyeceğim. Onlar var. Onlar da bayağı bir adapte oldular. Gelişiyorlar. Herhangi bir sıkıntı yok onlardan da. Şu anda her şey burada normal gidiyor arkadaşlar. Yeni doğan yavrularımız var mı? Şu anda yok. Ee, bir tane dişimizin karnı doluydu. Bugün yarın büyük bir ihtimal herhalde doğum yapar bildiğim kadarıyla. Şöyle göstereyim. Evet, burada dediğim gibi herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle bakalım. Evet. Şu anda yeme saldırdılar, yani yiyorlar. Herhangi bir sıkıntımız yok. Her şey burada güzel gidiyor. Arkadaşlar dediğim gibi ee, şu ana kadar çok böyle ağam şahım bir kayıplarım olmadı. Herhangi bir hastalığımız e, olmadı. Her şey iyi gidiyor. Ee, her gün takır takır yavrulayan balıklarımız ee, bu aralar pek burada yavru alamıyoruz ne, ne hikmetse ama annelerimizin karınları dolu. Yakın zamanda buralardan büyük bir ihtimal yavru alacağız. Evet. Herhangi bir sıkıntı yok burada. Yeme de bayağı adapte oldular. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada her şey güzel gidiyor, normal gidiyor. Evet. Tabii ki malum suyu da buraya koyduk. Ee, yumurtayı da koyduk buraya suyun içine. Biraz suyu bulandırdı. Ee, haftalık dip çekimim var. Birazdan bir dip çekimi yaparım. Az bir miktarda olsa. Çünkü suyu bayağı bir bulandırdı. Dediğim gibi arkadaşlar. Ee, videom bu kadar olsun bugünlük. Ee, kanalımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Yorum atarsanız çok sevinirim. Özellikle bu yumurta ile ilgili iyi mi yapmışım, kötü mü yapmışım? Deneme yanılma yapıyoruz. Sevdiler de yani protein amaçlı olduğunu biliyorum az çok. Öğrendim. Herhangi bir yanlışım, eksiğim varsa ee, buradan sizlerden bilgi alabilirim. Bana yardım ederseniz sevinirim.
Şu anda her şey normal gidiyor. Sıkıntı yok. Dediğim gibi arkadaşlar, kanalıma beğenip abone olursanız çok sevinirim. Güzel yorumlar atarsanız, yorumlarınıza ihtiyacım var. Ee, bir de bir dahaki videomda görüşmek üzere. Beğen butonuna basmayı unutmayın. Hepinize bir dahaki videomda görüşmek üzere. Ee, teşekkür ediyorum. Sağ olun, iyi günler diliyorum.